Andrei Tarkovski'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki yeteneklerinizden sorumlusunuz. Yani sana bir yetenek verildiyse doğuştan itibaren bunu kullanmakla mükellefsin. Dolayısıyla güzel bir sesin var, şarkı söyleyeceksin. İnsanları koordine etme ve örgütleme becerin var. O zaman yöneticilik yapacaksın. Neyse onu yapmak zorundasın. Zaten bunu yapmadığın zaman bedenin ve ruhun kendini inkar eder. Yani şöyle düşün, Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs öncesindeki halini düşün. Şimdi bir yanda İngiliz istilası altındasın, bir yandan Osmanlı içi karma karışık. Yani o dönemde o haline çıkıp bir hareket başlatmak çok büyük risk. Bunu niye yapsın bu insan? Yani bilmiyor muydu bir Osmanlı paşası olarak Boğaz'da bir yalıda oturup emekli olup ömrünün sonuna kadar mutlu yaşamayı? Yapardı da, şartları da buna bence müsaitti. Ama o içerideki liderlik etme, fark yaratma, değişimi tetikleme ihtiyacı onu onu yaptırtır. Onu yaptırtmadığı zaman zaten o mutlu bir şekilde hayatını sonlandıramaz. O yüzden kendi içindeki yeteneklerine, seni güdüleyen tarafa sorumlusun ve bunun farkına varmak zorundasın. Bu benim şahsi gözlemim. Yeteneklerinin hakkını veren insanlar bu hayatı mutlu yaşıyorlar. Yeteneklerinin farkına bile varmayıp bunun hakkını vermeyen insanlar, dikkat edin, sürekli söylenen, kurbanda olan ve genelde bu hayatı mutsuz yaşayan insanlar.